Turuncuyu çekmek istiyorum.
Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyorsunuz bakalım?
Üç renk boya challenge yapacağız.
Challenge yapacağız.
Oo.
Şöyle benim resmim var.
Benimki Iron Man.
Iron Man'le çok tatlı bir deniz kızı. Neydi bu? Üç renk challenge.
Evet.
Aman bakalım. Gözü kapalı mı seçeceksiniz?
Bir tane renk bundan seçeceğiz.
Kuru boyamız var. Pastel ve keçeli boyamız var.
Wow, harikaymış. O zaman
Başlayalım.
İlk Ela seçsin.
İlk sen hayır.
İlk sen seç. Geçenki videoda ilk ben yapmıştım.
Tamam.
hadi bakalım, gözü kapalı.
Ama karıştırman gerekiyor.
Sen tutmana gerek yok. O kendisi seçer.
Ama anne ben kapatayım yine de.
O kendisi seçer.
Al. Wow!
Pembe çıktı.
En sevdiği bu kuru boya.
Tamam, şimdi pastel boyadan.
Bayağı kuru boya var.
Ama anne pastel boya çok ezbere biliyor renkleri.
Tamam, kapat gözlerini.
Değiştireyim mi renkleri?
Gerek yok.
Renkleri.
Kapat gözlerini. Bir tane seç.
Kapat. Kapat hadi.
Kapat gözlerini yavrum.
Kapat.
Seç birini.
Seç birini.
Hadi bir tane seç.
Dur.
Tamam. Son. Bir tane de şu kuru boyalardan seçeceksin.
Ya.
Bakalım. Kapat gözünü. Seç bakalım. Çek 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 çek.
Bakalım ne yapacak? Mavi.
Ay, deniz kızı için iyi. Evet. Gözünü kapat. Çek ellerini. Ellerinizi çekin bence.
Ben kapattım. Bakın.
Evet. Seç bir tane.
Bir sayı gösterin.
Hadi seç Ege. Tamam.
O gri. Olur, olur.
Bir tane pastel boyadan. Kapat gözlerini. Gözlerini kapat.
Tamam.
Seç bir tane. Hep koyu renkler. Evet, bir tane.
Ama bu açı... Ya abi ya.
Bir tane kırmızı seçmen gerekiyor.
Çok kötü abi.
Kırmızı seç.
<laughs>
Kötü gibi geliyor ya.
Evet. Ha.
Ya kırmızı çıkmadı.
Ya anne ama yok artık ya.
Evet. Koyu bir.
Kırmızı çıkmadı.
Iron Man böyle olmaz ki ama. Nasıl yapacağım Iron Man'i?
Yapacak bir şey yok. Ver onu da.
Yapman gerekiyor.
Onu da uzat. Evet. Yapacak bir şey yok Ege. Evet. Çok hızlı bir şekilde boyamanız lazım.
Şimdi sıra.
Son 3, 2, 1 başla.
Bu lacivertmiş bu arada. <laughs>
<laughs> Evet. Çok hızlı bakalım yapabiliyor musunuz? Bakalım.
Ben yapamıyorum onu.
Yapamıyor musun? Ne renk boyuyorsun?
Şu an şu renkle boyuyorum.
Aa, hadi bakalım, hadi bakalım.
Yüzünü.
Ege'nin Iron Man'i siyah Iron Man var mıydı öyle bir şey? Sanki vardı ya.
Siyah değil, grisi var Iron Man'in.
Evet var.
Gri Iron Man.
Olabilir.
Iron Man'in ekstra parçalarını siyah boyayacağım.
Olabilir, olabilir, olabilir. Hadi birazcık hızlanmanız lazım. Vakit çok daralıyor.
Ben yüzünü boyadım.
Kaç dakikamız var?
Vallahi ben bir dakikayı başlattım.
Bir dakika mı?
Hadi size 2 dakika olsun. Hadi 2 dakika olsun size bari. Oo, güzel boyuyorsunuz ama.
2 dakikada imkansız benim bunu bitirmem.
Niye bakayım? Oo, bence çok hızlı oluyor. Çabuk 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 çabuk. Iron Man çok güzel oluyor.
Nasıl bitir?
Aa, minik deniz kızı da çok tatlı oluyor Ela ya.
Şöyle bir parça tamam.
Evet.
Hızlanın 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 hızlanın. Çıpıttı çıppa çıpıttı çıppa çıpıttı çıppa çıp çıp çıp. Hadi.
Ela çok kötü gidiyor.
Arkada bir müzik.
Ben yeneceğim.
Ya kötü mü gidiyorum ya?
Hayır hayır, çok güzel oluyor bence.
Ben daha iyi gidiyorum kesinlikle.
Haydi haydi haydi. Haydi Ela, haydi Ela, haydi. Haydi Ege, haydi Ege, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi, tam zamanı.
Bu arada bu keçeli boya biter anne ben bunu boyarken.
Bitsin artık, yapacak bir şey yok. Burada daha boyalarımız var.
Ne yapacağım o zaman boyam biterse sadece yeşil mi kullanacağım?
Yarım kalacak. Yarım kalan yerden de başka bir şeyle devam edeceksin. Ne yapalım?
Evet.
Yeşille mi devam edeceğim?
Artık neyse kısmetimizde ne varsa.
Sonra puan mı vereceksin anne sen hangisi daha güzel oldu diye?
Yan yana koyacağız, hangisi güzel olmuş göreceğiz ama biraz acele etmemiz lazım.
Ama arkadaşlarımız puan verecek.
Yorumlara yazarlar belki, ne dersin hangisi daha güzel olmuş.
Yorumlar kapalı anne.
Gerçekten mi?
Hayır.
Açarız ya. Ne var ki?
Anne yorumlar açılmıyor.
Açılmıyor ama.
YouTube kapattı onları.
Hadi ya. Hiç bak bilgim yok <laughs> benim, görüyor musun?
Ben olmasam YouTube hakkında bilgisi yok annemin.
Hadi çabuk olun, çabuk olun, çabuk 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 çabuk.
Ya ben bunlarla nasıl boyayacağım bunu?
Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Iron Man'in kafasına geçtim ben.
Aa, kafası mı? Haydi hızlanın bakalım kimin daha güzel olacak.
Bir soru anne. Iron Man'in zırhındaki en sağlam yer.
Haydi haydi. Kafası mı?
Hayır.
Gövdesi mi?
Evet.
Oo.
Göğsünde taşıdığı bir kristal var.
Aa, oradan mı güç alıyor?
O lazerler oradan çıkıyor. Nereden çıkıyor sanıyorsun? Tabii bir de kendi aklımdan çıkıyor.
Hadi ya. Hadi bakalım.
Aa, gerçekten Iron Man'in kafası herhalde boyanması zor.
Gerçekten mi? Yok artık, daha neler. Ela bitiyor mu?
Ela çok kötü gidiyor.
Eloş, Eloş, Eloş. Eloş bitiyor mu?
Ben Ela'nın çok kötü gidiyor Ela.
Eloş, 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 Eloş bitiyor mu?
Yani en kötü gidişinde gidiyor yani.
Haydi haydi haydi, çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor hepsi.
Pastel boya çok kötü. Ay çok kötü.
Çok güzel oluyor, çok güzel. Tek kelimeyle çok güzel.
Hayır ben pastel boya hayatta kullanmam.
Hepsini kullanmak zorundasın. I am so sorry.
Ya derim.
Üçünü de kullanmak zorundasın. Hadi.
Ben kullandım bitti.
Haydi haydi haydi.
<laughs> Hayır. Bunu kullanmam.
Bol bol kullanacaksın yoksa diskalifiye olursun.
Ben şunu fazla kullanmıştım.
Evet, bol bol kullanmanız lazım. Evet, bakıyoruz.
Ya ben sana söyleyeyim.
Ay Ela, bu pembenin rengi çok tatlı, şeker pembesi.
Bebek pembesi.
Haydi bakalım, haydi. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. Haydi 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 haydi.
Ben Iron Man'imi neredeyse bitireyim mi diyeceğim. Daha çok var.
Hı.
Iron Man bitmesi imkansız.
Ama birazcık hızlanman lazım ya.
Benimki bitiyor.
Anne daha ne kadar hızlanayım?
Haydi haydi.
Ela
Pastel boyayla birazcık geniş alanları boyamamız lazım. Pastel boya çok geniş boya.
benden daha kolay.
Ben boyadım.
Evet hadi saçını boya. Ne renk yapacaksın saçını?
Benim bir yöntemim var.
Saçını ben şu renk.
Onu kullanabilir miyim?
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle bir şey kullan. Tamam.
Ela'nın bitmek üzere. Hadi bakalım.
Ben saçını mavi yaptım, onu karar verdim.
Devam.
Ela, Ege pastel boyayı kullanmazsan diskalifiye oluyorsun. Söyleyeyim de şimdiden.
Ben kullandım.
Üç rengi de bol bol kullanman lazım.
O zaman en gözükmeyen yerlerde yeşili kullanayım.
Kullanman lazım ne yazık
Şuralarda.
Bol bol kullanman gerekiyor.
Pastel boya hemen bozuyor ama ya.
Bozuyor.
O mum boya.
Bozmuyor, yapmayacak bir şey, yapacak bir şey yok. Bak Ela da kullanıyor.
Baksana nasıl bozmuyor? O pastel boya mı ki?
Evet, vaktiniz bitmek üzere.
Benimki bitmek üzere.
Yarım kalan yarım kalacak ona göre.
Öyle bir şey yok. Benimki daha zor.
Ama vaktiniz bitmek üzere. Ama biraz hızlı hızlı boyamanız lazım.
Ama onun resmine bakın. Benimki çok detaylı.
Ama işte büyük alanlara o kadar detay boyamana gerek yok ki. 3 tane rengim var. Neyin detayını boyuyorsun? <laughs>
Kırmızı çıksaydı o kadar güzel gözükecekti ki Iron Man'in.
Evet ama şansına çıkmadı.
Ben bir kere LOL'de çok detay girmiştim.
Evet, biraz hızlanmanız gerekiyor ama. Çocuklar söyleyeyim size.
O zaman artık böyle çatır çatır boyayayım mı?
Birazcık artık çatır çatır boyaman lazım.
Ben başladım çatır çatır boyamaya.
Ama yine de taşırmadan yani. Tabii ki de kenarlardan.
Çatırmadan ama çok güzel boyayacağım.
Düzgün boyaman lazım.
Şöyle şöyle.
Bu bir yarışma, aklında olsun yani.
Şöyle.
Ya büyük ihtimal benimki çünkü erkekler benim tarafımda büyük ihtimal.
Allah Allah, kızlar da Ela'nın tarafında.
Bence kızlar da benim tarafımda.
Evet. Ela'nın renklerinin güzelliğine bak.
Zaten ben
Haydi haydi
Ben
kazandım da.
haydi.
tek şu rengi sevmedim.
Şu an boşa yarışıyoruz.
Yo, o da çok güzel. Bak ten rengi gibi. Yoksa ne rengi boyayacaktın kızı?
Ha, yüzünü hangi rengi boyayacaktım?
O da var.
Boşa yarışıyoruz derken.
Boşa yarışıyoruz, ben kazanacağım.
Ha, sen öyle zannet. Ela da o kadar iddialı. Bakalım. Göreceğiz, en son kaldıracaksınız.
Ama şu renk...
Benimki çok kötü oldu ya. <laughs>
Haydi haydi haydi, bitmek üzere.
Ama Elanki benden daha kötü. <laughs>
Ha?
Hayır, seninki daha kötü.
Bir benim Iron Man'ime bakın arkadaşlar. Bundan daha iyi bir Iron Man yok.
<laughs> Ya çok tatlı.
Hayır, benimki daha güzel. Şu.
Hadi bakalım.
Ela'nın pembe çıktı. Ela bu arada anne kullanmıyor bak.
Hı.
Anama bak bu ten rengini şurada kullandı bitti. Benimkine bak bir de nerede kullanıyorum.
Ha.
Şöyle çokuyorum bunu. Aduket diye.
Hadi ama onu sonra kapat.
Aa, kapanmıyor.
Hadi bakalım. Hızlı hızlı.
<laughs> Denedim.
Hızlı hızlı yapın bakalım. Ela bitti mi?
Hayır, şu saçı var.
Şimdi şu bacağını boyamaya çalışıyorum ama mesela pastel boyada delikler kapanmıyor. Hiç denemeyin, kapanmıyor.
Niye?
Bomboş kalıyor çünkü pastel boya öyle boya değil.
Allah Allah.
Geniş boyayacaksan boyayacaksın. Ah, bitti bak.
Tamam, taşırmadan düzgün boya.
O boşluklar artık boyanamaz, imkansız. Ne kadar çabalarsam çabalayayım.
Tamam.
Olmayacak, bitti.
Tamam, diğer taraflarını sen boya.
Benim Iron Man bitti ki zaten.
Boş kalan, beyaz kalan yerler var hala.
Onlar çok kolay.
Ben şöyle bitirdim şu pembeyi. Bak,
Ay çok güzel ya.
Sıkıldı.
Çok tatlı. Hadi hadi devam et.
Allah ben yapmadım. Yaparken kırılıyor.
sert bastırma.
Tamam.
Ege'nin de saçını yeni kestirdik arkadaşlar. Bir yakışıklılık pozu versin.
Bugün kestirdim. <laughs>
Yakışıklılık pozu versin bakalım.
Çok kötü oldu ya.
Renklerin biraz senin koyu koyu çıktı ama o yüzden olabilir.
Ya anne ben daha hangi rengi seçsem miydim? Nereden bileceğim?
Evet.
Bence bana sabotaj var. <laughs> Koyu renk almam için
Evet Ela, bitti mi seninkisi?
Bitiyor.
Hadi deniz atın yıldızlara.
biri bana
Abi niye bunun kapağını kapatmıyorsun?
Deniz atın yıldızların duruyor.
Evet.
daha Ela bitiremez, ben bitirir. Üstüne çay içer öyle gelirim. Ela iyi ki.
Ela birazcık neyden yana şanslı? Pembesi var. Mavisi var. Çok canlı renkleri var. Bakar mısın?
Büyük ihtimal onunki seçilecek ama ben yine de boyayayım. <laughs> Şuna bak ya. Böyle bir Iron Man mi var? <laughs>
<laughs> Evet, birazcık garip oldu ama yapacak bir şey yok.
Bu Thanos'la karşılaşsa bu korkudan ölür zaten Thanos.
<laughs> Eloş'unkisi çok tatlı oldu ya.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Önemli olan yarış.
Keşke renk takas etme olsaydı.
Önemli olan yarışmak da. Hiçbir rengini vermezdik Ela sana. Bütün renkleri ona rağmen.
Verirdi bu arada. Şunu verseydi ben kazanmıştım. <laughs>
Hadi bakalım kalan yerleri de yap.
Verirdim ama ben senden şu rengi alırım.
Bunu mu?
Aa.
Verirdim. <laughs> Niye istemedim?
<laughs>
Ya ben verirdim dedim.
Evet, bitiyor mu? Geriye sayım başlamak üzere.
Yuh.
Evet.
<laughs>
Geriye sayım başlıyor.
Bu kadar da olmaz. Kaç saniye kaldı?
Evet, 30'dan geriye sayacağım.
Ne?
30,
Hayır.
29, 28, 27,
Yavaş. Oh! Ben abarttım.
Onu pastayla boyama yine kırılır.
26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16.
Hadi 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 geçelim. Ben bitirmedim. Ha! Ben de bitirdim.
Bitti mi? Kaldırın bakalım.
Bitirdik.
Kaldırın bakalım. Eller yukarı. Eller yukarı. <laughs> Wow. Ela çok tatlı olmuş Ela seninkisi ya. Aynı sana benziyor bu deniz kızı. Iron Man'e bakalım.
Arkadaşlar minik çocuklar izliyorsa rüyasına girmesin.
<laughs> Bir bacağı mavi, bir bacağı
Virüs kapmış.
<laughs> virüs kapmış, yosun virüsü olmuş.
Yosun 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 kap. Yosun yosun burayı yosun kapladı.
Evet, Ela sen de kaldır. Ve oylar Ela'ya gidiyor galiba. Alkış. Alkışlayın. Alkışla Ela, sen de kendini alkışla.
Ama şimdi annem puan versin be çünkü bilmiyoruz.
10 üzerinden Ege 6. Ela 10 üzerinden 10. Alkışlar Ela'ya. Evet, hoşçakalın arkadaşlar. Bugünkü challenge'ımız da burada sona erdi. El sallayın. Hoşçakalın.
Bye bye.